İsmet tek vuruş, nefis bir gol. Hata yapmadı kaptan. Erkan kaçırdı ayağından, Enes ceza alanı içine. Gol şansı kaleci Baki indirdi. Hamit. Hamit kaleyi düşünüyor. Savunmadan dışarıda. Korner. Orta kafa vuruşu Erkan. Beraberlik geliyor. Köşe vuruşunda uzak direğe kafayı vurdu Erkan. Gol attı 1-1. Yerden bir şut. Son anda uzandı kaleci Yunus Emre. Yerden Enes dışarıya. Baskıyla kazandı Gökhan. Bıraktı Furkan. Enes göğsüyle aldı önüne. Çapraz dışarıya out. Enes top oyunda tuttu. Son çizgi. Arka direk. Dokunamıyor Furkan. Sıyrıldı rakibinden son çizgi. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Harika bir gol daha geliyor. Baskı. Burak. Son çizgi çevirdi. Enes dışarıya. Emre oyunda. Kaleci ikinci pozisyon, gol şansı Mert. Gol şansı. Kaptan bitirdi maçı 3-1. Enes.